Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte uzun zamandır yapmadığımız bir şeye daha devam ediyoruz arkadaşlar. Karşınızda Ali Komiser. Kendisiyle bayağıdır devriye atmıyoruz biliyorsunuz. Şimdi bugün devriye atacağız. İnşallah bir sıkıntı olmazsa kötü adamların canını okuyacağız arkadaşlar. Şimdi karşınızda bir tane tavuk var efendim. Görüyor musunuz? Evet görüyorsunuz. Niye görmeyesiniz? Çünkü yerde duruyor. Bu tavuğun adı Rıfkı. Şimdi canını şu sağ alt barda görebiliyorsunuz. Hemen gösteriyorum. Şu sağ alt barda görüyorsunuz. Bu Rıfkı'nın canı. Rıfkı'nın canı bittiğinde Rıfkı ölüyor. Rıfkı öldüğü zaman götürüyoruz, fırına yatırıyoruz abi, yiyoruz. Bugün Rıfkı ile devreye atacağız arkadaşlar. Rıfkı oğlum gel oğlum gel. Rıza Baba ortak yerine bunu verdi bana. Rıza Baba dedim güzel bir manita ayarla bana dedim. Hani dedim benim dedim ihtiyaçlarım oluyor dedim. Atla Rıfkı. Hah. Bakın Rıfkı'ya bakın abi. <laughs> Rıza Baba dedim ihtiyaçlarım oluyor dedim. Lakin Rıza Baba tuttu bana tavuk verdi. Ne yapacağım bu tavuğu dedim. Beraber devriye atarsın. Baktın canın sıkıldı yersin dedi. Psikopat işte. Bugün Rıfkı'yla devreye atıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Arabanın ışıklarını falan size şurada bir göstereyim. Durun, arabayı tanıtmayı unuttum bakın. Görüyorsunuz yine böyle cins bir araba. Hep cins arabaları ben bulurum. Hiç sıkıntı değil. Şurada bir adet polis yazısı ve Ali Komiser. Tavuk Rıfkı'yı görüyorsunuz. Durun göstereyim. Rıfkı'ya bakar mısınız abi? Ne güzel oturmuş değil mi? Allah'ım yarabbim bakar mısınız şuna? Ne güzel. Kasap görse kaçar abi. Böyle oturduğuna bakmayın rahat rahat. Şurada yine bir Ali Komiser ve altında da kendi reklamım. Bedava reklam baba. Öyle değil mi Rıfkıcım? Rıfkı ne yapıyorsun lan? Rıfkı'nın eline bakın abi. <laughs> Eli diyorum kanadı. <laughs> Eli diyorum abi, kanadı kanadı. Eli olur mu lan hayvanın? Neyse. Ha bu arada Rıfkı bir tavuk gördüğünüz gibi. Yalnız Rıfkı erkek tavuk arkadaşlar. Horozla karıştırmıyoruz. Rıfkı erkek bir tavuk. Kendisi türünün tek örneği. Rıza Baba bulmuş işte, ne yaparsınız? Bana erkek tavuk bulmuş bula bula. Yine lanetli kasabadayız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rıza Baba'ya yalvardım. Dedim ki bak dedim madem beni almıyorsun. Hani götürmüyorsun, İstanbul Emniyetine vermiyorsun. Bari dedim yanıma düzgün bir partner ver, biliyor musunuz? Bakın reklamları falan da asmışlar abi. Yazık. Ya Rıfkı görüyor musun? Yeni kasap açıyorlarmış Rıfkı, onun reklamı vallahi bak. Tavuk gördüğüm yerde keseceğim yazmış adam Rıfkı. Rıfkıcım dikkat et. Aman diyeyim vallahi bak. Bensiz devriye neyim atma. Yakarlar çıranı Rıfkı. Maaşına yazık olur lan. Ve bir olay geldi. Evet. Gunfire. Silah ateşlenmiş arkadaşlar. Aha vallahi coşuyorlar. Bakın bak. Oha. Rıfkı. Rıfkı çık araçtan Rıfkı. Gel benimle Rıfkı. Rıfkı gel benimle. Bırakın lan silahlarınızı. Bırakın silahlarınızı. Oğlum böyle çıktım da dur lan dur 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 saklan saklan. Ulan siz kimsiniz lan? Rıfkı yardım et Rıfkı. Rıfkı ne olur yardım et Rıfkı. <laughs> Tamamdır abi. Okeydir. Nigaları hallettim. Okey bırakın silahlarınızı. Bırak silahını. Bırak silahını. Sen sıkma lan, sen sıkma, dur sen bir. Okey nereye gidiyorsun birader? Nereye gidiyorsun?
Kaldır ellerini.
Let's see those hands right now.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Buraya bir destek çağıralım arkadaşlar.
Attention all units, we've got an officer requiring assistance in Sandy Shores.
Gönderin. Geldi valla. Vurun beyler, vurun. Vurun. Tamam.
two seven, I'm monitoring.
Rıfkı nerede lan?
We can assist if required.
Otur. Otur otur. Sana bir destek birimi çağıralım.
Assistance needed in Sandy Shores.
<laughs> Oha lan.
Dead as hell.
Tövbe estağfurullah. Dur abi, olmadı. Oğlum nasıl geldi lan? Tövbe estağfurullah. Neyse otur baba otur. Sıkıntıya gireceğiniz valla. Rıfkı'yı görüyorsunuz. Rıfkı yine kaçmış. Bakın Rıfkı haritada mavi olan. Durun Rıfkı'yı buraya çağıralım. Rıfkı kaçıyor gördüğünüz gibi. Bak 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 bak. Nasıl koşuyor görüyor musunuz abi? Rıfkı. Takip et Rıfkı. <laughs> Kafa yediler lan. Durun. Şunu da yakalamaca oynayalım. Rıfkı. Rıfkı topu görüyor musun Rıfkı? Rıfkı lan. Oğlum. Koş Rıfkı.
Can we just keep it together?
Koş Rıfkı. La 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 ambulans ezecek Rıfkı dur. Rıfkı. <laughs> Rıfkı çekil Rıfkı. Oh tamam ezmedi. Rahatız abi. Ezmedi tamam. Bir ara dedim adam gitti baba. Adam diyorum tavuk, erkek tavuk. Rıfkı ile devriyecilikler. Ezdi lan, adam ezdi, adam ezdi. Manyağa bakar mısınız? Kardeşim kolay gelsin ya, adamı ezdiniz. Allah rahmet eylesin. Oğlum siz sağlık ekibisiniz lan, siz niye adam eziyorsunuz? Manyak herifler. Geçin şöyle geçin. Rıfkı getir oğlum topu.
Attention all units, we are code four.
Vallahi getirdi. Olay da bitti abi. Gel Rıfkı gel. Gel boş ver topu neyim, gel Rıfkı. Ortalık karıştı Rıfkı Rıfkı. Atla oğlum arabaya atla gel. Gel Rıfkı. Aman diyeyim baba. Yazık lan tavuğa, nasıl korktu gördünüz mü? Oğlum senin devriye atman lazım benimle lan. İlk fırsatta kaçtın Rıfkı. Bütün kurşunları ben yedim Rıfkı, olmuyor böyle. Seni Rıza babaya şikayet edeceğim yani. O ne lan? Birader hayırdır? Ne istiyorsun birader? Selamun aleyküm.
Hey, what's up, homie?
Evet. Ne istiyorsun?
Living in this plastic paradise with all you
Evet. Lan oğlum sen ne ayaksın? Komünist misin? Nesin? Vallahi tam çözemedim seni.
When you're in the bush,
Neyse. Adama yazık baba, kafayı yemiş. Bırakın, dokunmayın dokunmayın. Deli deli. Deliyle deli mi olacaksınız? Bırakın. Ne yaparsa yapsın. Eee Rıfkıcım bak. Bir daha kaçarsan yanımdan vallahi seni götürür kasaplara veririm Rıfkı. Yemin ediyorum ağzına sıçarlar Rıfkı, haberin olsun. Vallahi baba etinden sütünden faydalanırlar. O ne lan? Çakal mı abi bu? Çakal galiba. Rıfkı vallahi çakalların önüne atarım Rıfkı.
Bak adam köpeğiyle gidiyor. Dur. Gel Rıfkı gel. Sana çiftleşecek eleman buldum. Gel Rıfkı. <laughs> Rıfkı'yla çiftleşecek elemana bakın abi. Rıfkı gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Beyefendi merhaba merhaba beyefendi. Selamünaleyküm. Rıfkı. Dur lan bakayım bir. Dur oğlum.
You're trash.
Dur oğlum. Dur oğlum. Dur, dur kızım dur. Oğlum musun kızım mısın desin artık.
Screw your sorry ass goodbye.
Heh. <laughs> Lan Rıfkı.
Shit face.
Rıfkı yardım et Rıfkı. Rıfkı yardım et Rıfkı.
Damn.
<laughs> Hayvan bana saldırıyor lan.
Oh!
Birader hayırdır? Dur tutuklayalım abi. Kaldır ellerini.
Assistance needed. An ambulance call.
Aha.
Requesting escort. Uh,
Ne oluyor lan? Adama bak abi.
Dumbass log muncher!
Gel bakayım böyle. Gel. Geri zekalı. Bir de bana el kol hareketi yapıyor. Ne var yani? Tavuğumla çiftleşecekti köpeğin.
we have a ten ninety-nine in Sandy Shores.
Allah Allah. Otur. Otur.
Can't be!
Units respond code two.
Otur lan otur lan. Otur. Otur bakayım aferin. Gel Rıfkı gel. Bunlar manyak oğlum ya. Ben de sana güzel bir dişi buldum sandım Rıfkı. Kusuruma bakma. Yani olur diye hayal ettim de Rıfkıcım olmuyormuş ya. Şu ışıkları da yakalım da Rıfkı. Biliyor musun? Bak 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 yandan patlıyor abi. Aynaya koymuşlar ışıkları da manyak herifler. Eee Rıfkı ne yaparsın işte. Yani güzel dişi bir köpekti Rıfkıcım. Ya bence seninle o olurdu. Ben güzel bir ışık görmüştüm aranızda. Ama işte ne yaparsın? Zalım sahibi. Tuttu bana saldırdı. Evet ne istiyorsunuz kardeşim siz? Size eskortluk mu? Yani eskortluk derken size eşlik edeceğim. Lan. Takip et beni. Takip et beni gel. Gel bakayım gel. Şunu biz de yakalım abi. Gel bakalım ambulans kardeşim. Bunun burada ne işi var lan abi? Ha beni anlamadım. Ben niye eskortluk ediyorum? Eskortluk derken yani öyle saat başı çalışanlardan değil. <laughs> Yardımcı oluyorum yani. Gel bakalım kardeşim gel. Aman diyeyim aman. Gel böyle gel böyle. Tamam. Gel böyle. Gel böyle gel. Hadi oğlum hadi oğlum. Hadi aferin. Aferin tamam başarılı. Good boy. Good boy. Geldik. Gel bakalım manyak herif. Bunun için beni çağırdı ya. Psikopat vallahi. Gel bakalım. Gel ambulans kardeşim gel. Benim ambulans kardeşim gel. Rica ederim. Eskortluk için teşekkürler diyor. Hizmetini beğendim diyor. yüz dolar daha vereyim bize bir duş daha aldır diyor. Manyak anasını satayım. Beni başka bir şey sandı abi. Hayat zor be Rıfkıcığım görüyor musun? Millete eskortluk yapıyoruz Rıfkı. Sen de rahatsın burada götünü yaydın. Vallahi rahatsın Rıfkı ha.
Devriyeyi ben atıyorum. Her şeyi ben yapıyorum. Bir de maaş alıyorsun lan Rıfkı. Tavuk maaşı iyi diyorlar Rıfkı, doğru mu lan? Valla. Oğlum ben de mi tavuk olsam ne yapsam Rıfkı? Size iyi maaş veriyorlarmış. Etinden sütünden diyorlar. Aha vallahi olay çıktı. Tam merkezde tavuk dürüm ısmarlayacaktım şeye Rıfkı'ya ama. Ne yaparsınız işte, mevzu çıkıyor hemen. Yak ışıkları yak.
Citizens reporting a possible stolen vehicle in Sandy Shores.
Evet. Geldim. Ha benim olay başka. Beyler o sizde olsun. Ben şunu avlayacağım. Bakalım neymiş. Şunu söndürelim abi. Araç çalınmış. Ve sinyal bu taraflardan geliyormuş abi. Tamam. Sinyal güçlendi evet. seksen sekizlerdeyiz. Oh oh oh. O aradan dönmüş. O aradan dönmüş o şerefsiz. O aradan dönmüş o. Buradan girmiş belli. Tamamdır. Bir dakika. Sağdan mı girdi soldan mı girdi acaba diyecektim. Artık buradan bir yerden girdik. Yapacak bir şey yok. Aa şu olsa gerek.
All units, we have a possible one forty-eight.
Arkamda arkamda. Aha vallahi burada. Yak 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 yak. Sağa çektireceğiz abi. Durun beyler durun. Destek çağırıyorum. Rıfkı sıkı tutun Rıfkı. Çek lan çek lan. Çek sağa. Tamamdır. Rıfkı çık Rıfkı. Rıfkı. Çık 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 çık. Kal olduğun yerde. Kal. Rıfkı gel oğlum. Rıfkı gel oğlum. Rıfkı gel. Tutuklayalım Rıfkı gel. <laughs> Gel Rıfkı gel. Adamsın Rıfkı. Adamın dibisin Rıfkı. Otur lan dingil. Otur.
Assistance required in Sandy Shores.
Tamamdır. Rıfkıcım gel bakalım.
Respond code two.
Bir alt yaptın yok lan Rıfkı. Bütün işi ben yapıyorum valla. İyisin yine Rıfkı, vallahi iyisin ha. İyisin iyisin. Dur adamın başında bekleyelim. Ne olur ne olmaz kaçar falan abi. Adam böyle bırakılır mı lan? Suçlu sonuçta değil mi? Dur bir dakika. Heh. Gel bakayım gel Rıfkı. Oğlum. Koş bakayım. Rıfkı koş lan. Pezevenge bak oynamıyordu abi. Ben oynamam diyor vallahi, şuna bakar mısınız bir? Çiftleştirmedin beni, ben oynamam diyor. Şuna bak. Rıfkı vururum Rıfkı. Acımam Rıfkı. <laughs> Hayvan korkmuyordu abi. Benden cesursun vallahi Rıfkı. Atla. Aa biri bana hay dedi. Merhaba. Justin Bieber size de mi hay demedi? Bir olay daha çıktı.
Units, backup required in Sandy Shores.
Geldim. Geldim. Aa tutuklama emri varmış birinin hakkında. Sandra Edwards. Cola Springs evde yaşıyormuş. Burada yaşıyormuş yani. Tamam hemen bakıyorum. Aha burada. Rıfkı gel Rıfkı. Şimdi bu karıyı tutuklayacağız Rıfkı. Gel. Gel Rıfkıcım. Nezarethanede işini görürsün. Tamam gel Rıfkı.
Merhaba. Merhaba hanımefendi. Kusura bakmayın, rahatsız ediyoruz hanımefendi. Rıfkı. Partnerim Rıfkı biraz yavaş yürüyor biliyor musunuz? Kusuruna bakmayın, akşamdan kalma. Yemi fazla kaçırmış. Sandra Edwards burada mı yaşıyor dedik. Ben Sandra dedi. Nasıl yardımcı olabilirim dedi. Ee, ben dedi İstanbul Emniyetinden Ali Komiser dedi. Buradayım çünkü hakkınızda bir yakalama emri var dedi. Evet, yakalama emri. Ne için dedi. Vallahi neymiş? Adam öldürmek. Yani daha doğrusu cinayete kasıt varmış. Tutuklusunuz hanımefendi. İnşallah direnmezsiniz. Sessiz kalma hakkına sahipsiniz. Tutuklayayım mı abi? E bir şey yaptı yok.
Deadbeat.
Kaldır ellerini. Tamam. Bak direnmedi, görüyorsunuz mu? Kadın biliyor abi. Tutuklanacağını biliyor. Niye dirensin ki? Gel böyle. Gel böyle.
Attention all units.
Okeydir. Kadın direnmedi. Gel bakayım abla. Gel. Rıfkı çekil oğlum. Çekil Rıfkı. Zaten bir alta yaradığın yok Rıfkı. Gel şöyle bakayım bacım. Sana bir ekip çağıralım.
We have an officer in need of assistance in Sandy Shores.
Otur. Otur bacım. Otur bacım. Aferin.
Units respond code two.
Rıfkı gel oğlum. Bir olay daha.
Report of possible one forty-eight in Sandy Shores.
yüz kırk sekiz. Hemen geldim. yüz kırk sekiz ne hiçbir fikrim yok. Ama direkt müdahale etmek istiyorum. İki tane kaçak araba mı? Hallediyoruz hemen.
Backup needed in Sandy Shores.
Hava desteği de istedim. Okey. Bölgeyi ekiple doldurduk abi. İkiye ayrılın ve yakalayın. Ben ileridekinin peşindeyim. Koşun beyler koşun. Koşun koşun. Şunu yakalayın, şunun peşindeyiz. Lan kaçma. Çek sağa, çek sağa. Dur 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 dur. Durmuyordu abi. Şerefsize bak. Tarayacağız kardeşim o zaman. Kusura bakmayacaksın. Patlatıcı. <laughs> Tamamdır abi. Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Kaldır ellerini.
Don't you move another muscle.
Okey.
Where do you think you're going?
Manyak herif.
You're dead!
Nereye kaçıyorsun Nika? Gel böyle gel. Gel bakayım. Tamamdır. Gel şöyle Nika. Otur Nikacım. Tamamdır.
Assistance needed in Grande Sonora Desert.
Hallettim. E artık Rıfkı ile devriyemizi bitirmenin vakti geldi arkadaşlar. Bakın şurada bildiğim çok güzel bir dönerci var. Rıfkı ile dönerciye gideceğiz. Hazır mısınız? Bir tavuk dürüm yiyelim. <laughs> Dur dur dur. Gel Rıfkı gel. Devriyemizi bitirmenin vakti geldi. Akşam oldu Rıfkıcığım. Sabaha kadar devriye atacak değiliz ya. Biz de insanız yani Rıfkı. İnsani birkaç ihtiyaçlarımız var. Aa.
Sucker!
Motorcu çetesi lan.
That's right! You lost!
Ne oldu lan? Hayırdır? Rıfkı gel Rıfkı. Mevzu çıkartacaklar Rıfkı.
Come on!
I'll
Units reporting a possible one forty-eight.
Hayırdır? Hayırdır lan, hayırdır?
Smoke Tree Road.
Hayırdır birader?
Shots fired.
Kaldır ellerini.
Traitor.
Kaldır. Geliyoruz geliyoruz. O olaya da bakalım. Yat. Yat yere. Yat. Allah'ım yarabbim.
You can't do
Rıfkı'nın namusuna laf söyletmem. Rıfkı'nın namusu benim namusumdur. Rıfkıcım takip et beni. Otur lan yere. Otur. Dingil. Tamamdır.
We
Hadi gidelim Rıfkı. Tavuk dönerciye yine gireriz Rıfkı. Ona her zaman gireriz. Olay çıktı, ona bakalım Rıfkı. Bak kaçıyor adam, gördün mü? Oo, ortalık karışmış abi. Vallahi ortalık karışmış. Lan. Lan dur dur. Tamam çık. Tamam yat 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 yat. Ne oluyor lan? Hallettim mi abi? Ne yaptım lan ben? Allah Allah. Bir şekilde halletmişiz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tavuk Rıfkı ile devriyemizin sonuna geldik. Rıza Baba'ya şikayet edeceğim ben bu Rıfkı'yı. Hiçbir iş yapmadı. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Aha.
Attention all units. We have shots fired in Grande Sonora Desert.
Shots fired yine mi? Geliyorum. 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 İşte devriyenin de sonuna gelemiyoruz gördüğünüz gibi. Sürekli olay çıkıyor baba. Ne yapayım? Vallahi çatışma çıktı lan. Oha. Svet çağıralım. Svet svet. Svet svet. Bekliyoruz.
We've got a code ninety-nine in Grande Sonora Desert.
Svet gelsin, bekleyelim abi. Dalmam vallahi. Hava desteği isteyelim, dur. Eee, yok mu lan? Hava desteği yok abi. Geldiler mi? Oğlum ben Svet istedim. Hadi hadi. Svet gönderin.
Assistance needed in Grande Sonora Desert.
Oğlum özel harekat istedim, gelmedi lan. Vallahi gelmedi. Özel harekat gelmedi abi. Okeydir. Vurdum. O da gitti. Biri kaçıyor, biri kaçıyor, yakalayın. Şerefsizlerden biri kaçıyor.
Attention all units.
Öldü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi anlat. Mekanı nasıl kundakladın? Kaç kişiydiniz? Niye yaptınız? Gariban tofaşlardan ne istediniz? Anlatın. O mazlum tofaşların ahı tutacak size, ahı. Ya memur bey, tofaşların sahibi benim. Bana niye ahları tutsun? Abi vallahi ben de kafayı yemeye başladım. Ne ahı lan, tofaşın ahı mı olur? Manyak bu adam ya. Memur bey ben suçsuzum. Deli divane gibi dolanmayın etrafta. Ya demek suçsuzsun öyle mi delikanlı? Yani biz eşeğiz. Yani biz işimizi bilmiyoruz. Yani biz kötü polisiz. Biz seni yanlışlıkla tutukladık öyle mi? Biz hayvanız yani. Biz geberelim yani.